Havacılık ve savunma sanayi sektörleri küresel çapta 2024'te çok yoğun bir yıl yaşadı. Yıl genelinde ülkemizde de özellikle Kaan'ın ilk uçuşu gibi savunma ve havacılıkta önemli gelişmeler kaydedildi. Küresel ölçekte hava yolları ve havalimanları olumlu bir yılı geride bırakırken uçak üreticileri için 2024 çok iyi geçmedi. Geride kalan yılda hafızalarımıza kazınan hadiseleri derledik. 2024 uçak imalatçıları açısından pek de iyi geçmedi. ABD'li havacılık şirketi Boeing'de yaşanan kazalar ve grev sonrasında üretimde yavaşlama oldu. Bu durum uçak teslimatlarına yansıdı. Şirket Kasım sonu itibarıyla 318 uçağı hava yollarına teslim etti. Avrupalı havacılık şirketi Airbus ise tedarik sıkıntıları nedeniyle taahhüt ettiği teslimat sayısına ulaşamadı. Uçak imalatçısı Kasım sonu itibarıyla 82 müşterisine 643 teslimat gerçekleştirdi. 2024 önemli gelişmelerle de adından söz ettirdi. Bunlardan biri Mart ayında yaşandı. Boom Supersonic, Concorde sonrasındaki dünyanın ilk süpersonik jeti XB-1 modelini başarılı bir şekilde uçurdu. Ayrıca süpersonik yarışa Çin de katıldı. Çin Uzay Taşımacılığı, Yangqing prototip uçağının ilk başarılı test uçuşunu duyurdu. Şirketin iddialarına göre uçak saatte 4939 kilometre hızda uçabilecek. Yansıyan haberlere göre uçak 2027 yılında ilk uçuşunu yapabilecek. 2024 uçak kazalarıyla da adından söz ettirdi. Yılın ilk günlerinde Tokyo Haneda Havalimanı'nda Japan Airlines'ın A350 uçağı Japonya sahil güvenliğine ait de Havilland Canada Dash 8 ile apronda çarpıştı. Yolcu uçağındakiler kazayı hafif atlatırken de Havilland Canada Dash 8'de bulunanlar yaşamını yitirdi. Yılın son günlerinde ise peş peşe kazalar yaşandı. Önce Azerbaycan Hava Yolları'na ait Embraer 190, Kazakistan'ın Aktau şehri yakınlarında düştü. 38 kişi hayatını kaybetti. Daha sonra Güney Kore'de Jeju Air'e ait Boeing 737-800 havalimanına indikten sonra pistte duramadı ve duvara çarptı. Uçakta bulunan 181 kişiden 179'u yaşamını yitirdi.
Türkiye'de ise geçen yıl özellikle savunma sanayinde önemli gelişmeler kaydedildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ yükleniciliğinde geliştirilen 5. nesil savaş uçağı Kaan, Şubat ayında ilk uçuşunu yaparak gökyüzüyle buluştu. TUSAŞ'ın Kahramankazan tesislerindeki pistten başarıyla havalanan yerli savaş uçağı yaklaşık 13 dakika havada kaldı. 8000 fit irtifada 230 knot hıza ulaştıktan sonra inişini gerçekleştirdi. Türkiye'de geliştirilen insansız hava araçlarındaki gelişmeler de hız kesmeden devam etti. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği insansız hava aracı Bayraktar TB3, TCG Anadolu gemisindeki ilk rampa kalkış testiyle bir ilke imza atmış oldu. İlk uçuşunu Ekim 2023'te yapan Bayraktar TB3, böylece bu alanda dünyada öncü olduğunu tescil etti. Baykar'ın bir diğer SİHA'sı Bayraktar Akıncı'nın C modeli de ilk uçuşunu Şubat ayında yaptı. Aralık 2023'te gökyüzüyle buluşan TUSAŞ'ın jet motorlu yerli insansız savaş uçağı Anka 3 ise Eylül'de ilk kez mühimmatlı uçuş gerçekleştirdi. TUSAŞ tarafından geliştirilen yerli helikopter Gökbey'in ilk teslimatı Ekim ayında jandarmaya yapıldı. Teslim töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan da yer aldı. Gökbey ayrıca yurt dışındaki ilk uçuşunu Londra'daki Farnborough Uluslararası Havacılık Fuarı'nda gerçekleştirdi. 2024 yerli motor çalışmaları için çok önemli bir gelişmeye şahit oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı himayesinde başlatılan ve TUSAŞ Motor Sanayi AŞ TEİ sorumluluğunda yürütülen proje kapsamında Türkiye'nin ilk askeri turbofan motoru TF-6000 başarıyla çalıştırıldı. Test sürecinin sonunda Kızıl Elma ve Anka 3 gücünü TF-6000'den almış olacak. Türk Hava Yolları 2024 yılında 6 kıtaya uçuş yaparak önemli bir başarıya imza attı. Milli Havayolu 6. kıtadaki ilk uçuşunu Singapur aktarmalı olarak Avustralya'nın Melbourne şehrine gerçekleştirdi. Havayolu ayrıca Avustralya'da ikinci nokta olarak Sydney seferlerine de başladı. Kuala Lumpur aktarmalı yapılan Sydney uçuşu 11 saat 40 dakikayla Türk Hava Yolları'nın en uzun rotası olarak kaydedildi. Milli bayrak taşıyıcı, en çok ülkeye uçan havayolu olarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Ödül, Şili'nin Santiago şehrine yapılan ilk uçuşta Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi'ye takdim edildi.
Yılın son ayında sivil havacılık açısından önemli bir anlaşma duyuruldu. Pegasus Hava Yolları Boeing'e 200 adet 737 MAX 10 siparişi verdiğini açıkladı. Uçaklardan 100'ü kesin sipariş olarak bildirildi. Türk Hava Yolları'nın yeni markası AJet ise operasyonlarına Mart ayında başladı. Düşük maliyetli havayolu ilk tanıtım uçuşunu Ankara Esenboğa'dan İstanbul Sabiha Gökçen'e gerçekleştirdi. Uluslararası Hava Taşımacılığı Derecelendirme Kuruluşu Skytrax, dünyanın en iyi havalimanlarını açıkladı. Doha Hamad Havalimanı, bir önceki yılın en iyisi olan Singapur Changi'den liderliği aldı. İstanbul Havalimanı da en iyi 10 havalimanı arasına adını yazdırdı. İGA tarafından işletilen havalimanından 111 havayolu sefer yapıyor. İstanbul Havalimanı en çok havayolu ağırlayanlar listesinde ilk sırada yer alıyor.